Atatürk'e hakaret ettiği paylaşımları nedeniyle disiplin cezası alan Aydın Nazilli'deki bir ilkokul müdürü Özkan Yıldırım Karaman'a verilen ceza iptal edildi. Gelişmeyi duyuran C H P Aydın Milletvekili Süleyman Bülbül ise sert tepki gösterdi.
Atatürk'e hakaret eden okul müdürünün cezası iptal edildi. C H P Aydın Milletvekili Süleyman Bülbül kararı büyük bir tepkiyle duyurdu, Milli Eğitim Bakanı'na seslendi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bütçe sunuşunu yaparken sizin tarikat dediğiniz bizim S T K dediğimiz yapılarla on protokolümüz var diyerek tarikatları savunan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin şimdi de Atatürk'e hakaret eden müdürün cezasını iptal etti. Bakan Tekin'i uyarıyorum. Bu şahsın hiçbir şey olmamış gibi görevine dönmesini, ödüllendirilmesini kabul etmeyeceğiz. Bu kararın takipçisi olacağız.
Özkan Yıldırım Kahraman, Aydın Nazilli'de bir ilkokul müdürüydü. Geride bıraktığımız Aralık ayında sosyal medya hesabından Atatürk'e, Kemalizme ve anayasaya dair hakarete dayanan söylem ve paylaşımlarda bulundu. Kahraman'ın bu paylaşımına tepki yağdı. Hem eğitim sendikaları hem de C H P'li isimler yaşananlara karşı çıktı, suç duyurusunda bulundu.
Söz konusu şahıs hakkında ivedilikle yasal işlemlerin yapılmasını ve kanun gereği devlet memurluğundan çıkartılmasını talep ediyor. Bu işlemlerin takipçisi olacağımızı da ihtar ediyoruz.
Ona verilen ceza yalnızca görev yeri ve ünvan değişikliği oldu. Atatürk'e hakaret eden ilkokul müdürü Özkan Yıldırım Kahraman'a sınıf verildi. Bu kez bizzat derslere girmeye başladı. Aradan henüz dört ay yeni geçiyorken verilen bu ceza kaldırıldı. Haberi duyuran C H P'li vekil Bülbül ise oldukça tepkiliydi. Bülbül bu sözde eğitimciye verilen kademe durdurma ve yöneticilikten alma cezası ise Milli Eğitim Bakanlığı Yüksek Disiplin Kurulu tarafından iptal edildi. Eski görevine dönüşünün önü açıldı ifadelerini kullanarak Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e yüklendi. Bir kez daha kararın kabul edilemez olduğunu vurguladı.